Arkadaşlar selamünaleyküm. Bu dersimizde inşallah rüzgarlar, buzullar ve karstik şekilleri işleyeceğiz ve dersimizi bitirmiş olacağız inşallah. Arkadaşlar rüzgarlardan başlayalım. Rüzgarlar nerede etkili bir dış kuvvet? Özellikle kurak ve yarı kurak bölgelerde, bitki örtüsünün cılız olduğu alanlarda etkili bir dış kuvvettir. Rüzgarın hızının arttığı yerlerde aşındırma, hızının azaldığı yerde biriktirme faaliyeti gerçekleşir. Şöyle rüzgarın meydana getirdiği aşındırma ve biriktirme şekillerine bir bakalım. Aşındırma şekilleri ve biriktirme şekilleri. Biriktirme şekilleri. Arkadaşlar aşındırma şekilleri, birincisi mantar kaya. Mantar kaya. Bunun diğer ismi şeytan masası. iki. Şahittepe. üç. Yardang. dört. Tafoni. Biriktirme şekilleri birincisi lös, ikincisi barkan, üçüncüsü ise kumuldur. Evet, demek ki bu şekillere biz nerede rastlarız? Kurak ve yarı kurak bölgelerde. Türkiye'de kurak bölge yok, çöl yok Türkiye'de biliyorsunuz. Türkiye'de yarı kurak alanlar var. İç bölgeler, İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu, Doğu Anadolu'yu hatırlayabilirsiniz. Arkadaşlar e, mantar kaya, mesela diyelim ki şöyle bir soru gelse, aşağıda dış kuvvet meydana getirdiği yer şekli eşleştirmelerinden hangisi doğrudur veya yanlıştır? Onun için özellikle dış kuvvetimizin meydana getirdiği aşındırma ve biriktirme şekillerini bilmemizde fayda var. Yani ayrıntısıyla, içeriğiyle belki zor olabilir. Çünkü birçok konu var, farklı dersler var. Ancak bir lös denildiği zaman aklınıza rüzgarlar gelsin. Mantar kaya denildiği zaman rüzgarları hatırlayın. Bu size fayda sağlar. Evet arkadaşlar, e, rüzgarlar kayaçların yumuşak alt kısımlarını aşındırıyorsa böyle mantara benzer bir yer şekli meydana gelir ki buna biz mantar kaya diyoruz. Kayacın yapısı tabakalı ise böyle adeta dubleks, bazen triplex şeklinde e, kayaç oluşuyorsa, şöyle buralar dirençli olan kısım olsun, şuralar dirençsiz kısım.
Evet, böyle bir yer şekli meydana geliyorsa rüzgarlar buraları aşındırıyor, dirençsiz kısımları. Buna biz şahit tepe diyoruz. Farklı dirençteki kayaçların bulunduğu alanlarda özellikle dirençsiz kısımların aşınması sonucu meydana gelen yarıntılı veya oluk şeklindeki oluklu e, araziye, yapıya yardank denir. Tafoni ise karstik arazilerde erimeler sonucunda meydana gelen küçük çukur alanların rüzgar aşındırması sonucunda kuş yuvasına benzer bir görüntü almasıyla meydana gelen yer şekline ise tafoni denir. Biriktirme şekillerinden arkadaşlar biliyorsunuz lös rüzgarların taşıdığı toz topraktır. Barkan ise özellikle kurak alanlarda rüzgar biriktirmesi sonucunda meydana gelen hilal görünümlü hilal görünümlü yer şeklidir. Evet arkadaşlar, e, kurak ve yarı kurak bölgelerde rüzgar biriktirmesi sonucu meydana gelen tepelik alana da ne denir? Kumul denir. Genelde rüzgar biriktirmesi nerede gerçekleşir? Özellikle rüzgar hızının azaldığı yerlerde gerçekleşir. Şimdi rüzgarlarla ilgili bu kadar yeterli. Evet arkadaşlar, şimdi buzullara geçiyoruz. Özellikle yüksek kesimlerde kutuplar ve çevresinde etkili olan dış kuvvet buzullardır. Biliyorsunuz Türkiye'de en etkili dış kuvvet akarsular, en az etkili dış kuvvet ise buzullardır. Arkadaşlar buzullar kendi arasında yine onu da aşındırma ve biriktirme şekli olarak iki kısımda inceleyelim. Aşındırma şekilleri, biriktirme şekilleri. Aşındırma şekilleri buzulların meydana getirdiği en önemli aşındırma şekli hörgüç kayadır. Hörgüç kaya. iki. Buzul Vadisi. Buzul Vadisi'ne biz Tekne Vadi de diyoruz. Tekne Vadi. Üçüncüsü ise Sirk Çukuru. Sirk Çukuru. Biliyorsunuz bu sirk çukurunun sular ile dolması sonucu sirk gölleri oluşur. Aynalı, Kilimli, Saat, Karagöl buna örnektir. Biriktirme şekilleri ise birincisi moren. Nasıl ki akarsuların taşıdığı malzemelere alüvyon, rüzgarların taşıdığı malzemelere lös diyorsak, buzulların taşıdığı malzemelere de moren denir. Morenlerin e, birikmesi sonucu sander düzlükler oluşur. Sander düzlükleri oluşur ve e, yine buzul alanlarında meydana gelen o küçük tepeciklere de drumlin adı verilir. Buzullar özellikle V şekilli vadilerin içerisine girdikleri zaman onu U şekilli bir vadiye dönüştürür ki buna zaten tekne vadi diyoruz. Evet arkadaşlar, buzullar özellikle yüksek kesimlerde takke buzulu, sirk buzulu, vadi buzulu şeklinde kısımlara ayrılıyor. Takke buzulu, sirk buzulu, vadi buzulu. Bunlar genelde dağların yüksek kesimlerinde görülür. Ancak kutuplar ve çevresinde de daha çok neye rastlarsınız? Örtü buzuluna rastlarsınız. Türkiye'de örtü buzulu var mı? Yok. Türkiye'de daha çok takke buzulu, sirk buzulu, vadi buzuluna rastlanır. Arkadaşlar bunun dışında bilmemiz gereken iki tane önemli kavram var. Iceberg, iceberg ve bankiz diye. Iceberg buzul dağı demek. Biliyorsunuz Titanic'i aslında görünür bir sebep olarak batıran da bir iceberg'ti. Bir metanet var, bir dirayet var, bir duruş var aslında iceberg'de. Ancak bankiz ise buzul tabakası demek. Bir gün burada, bir gün başka bir yerde rüzgarın esiş yönüne göre değişir, konum değiştirir. Biz de aslında hayatımızda hem dünyevi işlerimizde hem uhrevi işlerimizde iceberg gibi bir duruş sergilememiz lazım. İstikametimizi bozmamamız lazım. Dünyevi menfaatlerden, dünyevi o geçici rüzgarlardan dolayı her gün bir konum değiştirmemek lazım. İstikametli bir şekilde hem dünyevi sınavlarımıza hem de uhrevi sınavlarımıza iyi hazırlanmamız lazım. Cenab-ı Hak iceberg gibi bir dirayet, bir metanet, bir duruş bizlere de nasip etsin. Evet arkadaşlar, şimdi karstik şekilleri işliyoruz. Biliyorsunuz karstik şekiller denildiği zaman aklımıza Akdeniz bölgesi gelecek. Teke, Taşeli platoları gelecek. İç Anadolu'da da Obruk platosu da gelebilir. Ee, arkadaşlar kalker, jips, dolomit, kaya tuzu, sarkıt, diki, traverten gibi kolay eriyen kayaçların bulunduğu araziye karstik arazi denir. Erimeler ve birikmeler sonucunda meydana gelen şekillere ise karstik şekiller denir. Kendi arasında biz iki kısımda inceliyoruz. Yine aşındırma şekilleri diyoruz. Biriktirme şekilleri diyoruz. Arkadaşlar aşındırma şekilleri içerisinde neler var? Birincisi lapya, dolin, uvala, Polye, obruk, mağara, galeri, düden ve körvadi. Körvadi. Arkadaşlar biriktirme şekilleri ise sarkıt, iki, dikit, üç, sütun, dört, traverten. Burada en küçük karstik şekil böyle bir iki santimetreden tutun yirmi yirmi beş santimetreye kadar e, bilmeniz gereken en küçük karstik şekil lapyadır. Bazen şekli şu şekilde de gelebilir. Evet, karstik şekil sonradan erimelerle farklı şekillere de dönüşebilir. Dolin arkadaşlar erime çukurluklarıdır. Dolinlerin birleşmesi sonucu uvalalar oluşur. Aslında boyuta göre isim alıyor. Uvalaların birleşmesi sonucu da sonra en büyük karstik şekil olan polyeler meydana geliyor. Aslında polyeler yirmi kilometreye kadar, yirmi kilometre kareye kadar e, genişleyebilir. Şöyle bir e, polye ovalarının isimlerini hatırlayalım. Daha önceden e, ovalarda bunu anlatmıştım ama yine hatırlatıyorum. Özellikle karstik arazilerde erimeler sonucunda meydana gelen en büyük karstik şekil polyedir. Aynı zamanda bir ova özelliği taşır. Hangileri? Tefenni, Tefenni, Acıpayam, Kestel, Korkuteli, Elmalı ve Muğla. Arkadaşlar bunlardan Muğla hariç gerisi Akdeniz bölgesinde, Muğla'da Ege bölgesinde yer alır. Obruk özellikle karstik arazilerde yer altında erimeler sonucunda meydana gelen boşluğun veyahut bu bir mağarada olabilir, çökmesi sonucu obruklar oluşur. E, obruklar bazen yeraltı sularının aşırı kullanılmasıyla da meydana gelebilir. Zaten Konya ve çevresinde e, o özellikle yeraltı sularının artezyen kaynağının bir e, şekilde yasaklanmasının sebebi de bu. E, mağara, mağaralar yine erimeler sonucunda meydana gelen e, boşluğa verilen isim. Mağaralar arasındaki ara koridorlara da galeri adı verilir. Yeryüzündeki suların yer altına intikal etmesinde e, düdenler etkili, erime çukurlukları. E, diyelim ki bir akarsuyun yanında yürüyorsunuz, bir de bakıyorsunuz akarsu yok, yer altına intikal etmiş. İşte o yer altına intikal ettiği noktaya biz düden diyoruz. Aynı zamanda düdenlerin olduğu yerde E, akarsuların yer altına sızdığı yerlere biz ne diyoruz? Kör vadi diyoruz. Arkadaşlar özellikle mağara tavanlarında mağara tavanlarında şöyle bir mağara olsun. Mağara tavanlarındaki kireç taşının birikmesi sonucu sarkıtlar meydana gelir. Aynı biriktirme tabanda olursa buna dikit ve ikisinin birleşmesi sonucu da sütunlar meydana gelir. Evet, sarkıt, burası dikit. Bir müddet sonra birbirlerine kavuştuktan sonra şöyle bir sütun meydana gelir. Traverten dediğimiz şey de aynı kireç taşının birikmesi yer altında değil de yeryüzünde gerçekleşiyorsa meydana beyaz görünümlü bir yer şekli gelir ki buna traverten denir. Traverten, Pamukkale travertenini biliyorsunuz. Aynı zamanda Van'da Başkale'de de buna benzer bir yer şekline rastlamak mümkün. Demek ki kısacası karstik şekiller denildiği zaman aklımıza neresi gelecek? Aklımıza Akdeniz bölgesi gelecek. Evet, Akdeniz bölgesinde de Teke, biliyorsunuz Akdeniz bölgesindeki ilk çıkıntı Teke Platosu, sonraki çıkıntı Taşeli Platosu ve Konya'da da Obruk Platosu aklımıza gelecek. Bu kısımları da unutmayınız. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.